Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Earn to Die'ya devam ediyoruz. Arkadaşlar bildiğiniz gibi uzun bir süredir Earn to Die atmıyorum. Oyunu biraz unuttum. Ama hala devam ediyorum arkadaşlar. İlk Earn to Die'yi uzun süredir oynamadığım için biraz kötü oynayabilirim. Ben şu morlu ne? En son arkadaşlar morları görmüştük falan diye hatırlıyorum. Fark etsen arkadaşlar bu arada sıfırım. Video atacaktım ama atamadım, gitti işte. Efendim hayır. İşte bu kadar. Bu oyunda heves atıyorum ya. Arkadaşlar araba daha yeni olduğu için direkt benzinimiz bitecek. Nitro falan da almadım daha. Allah. Arkadaşlar gelin izleyebiliriz. Arkadaşlar şöyle bir şey gelmiş. Hemen bir reklamımızı izleyelim. Bir buçuk milyon para. Arkadaşlar yine video durduruyorum. Arkadaşlar videoyu başlattım ama artık şey bundan sonra ne yapacağımı buldum. Ee, bu şimdi birazdan göstereyim. Motorumuzu geliştirelim. E, gazlayalım. Hın, hın. Sıkırman koçu. Oba döndürdük arabayı. Huu. Gazla. Uf, ağzını kırdık. Hop. Uçtu. Hoppala. Arkadaşlar biraz oyun böyle min kötü bir oyun gibi gidiyor ama cidden böyle heves attırıyor falan. Arkadaşlar arabanın motoru bozuldu. Heh, arkadaşlar işte ben de tam burada durduracağım. Ee, eğer karşıma video çıkarsa en azından ekrana video çıkmaz. İşte arkadaşlar ana ekranımıza döndük. Bu şekilde yani bu böyle ilerleyeceğim. Haydi işte. Arkadaşlar seviyorum. Arkadaşlar şu morlar, morları beş ta kafa. Geliyor lan manyak, çekilin. Toksik manyak geliyor. Ya önemli eşya taşıyoruz diye arkadaşlar adamlar dikkate almıyorlar ya. Zehirli atık taşıyoruz diyorlar. Ha arkadaşlar yine burada durduracağız. Arkadaşlar inanılmaz şekilde video gelmedi işte. İnanabiliyor musunuz? Nitro. Hmm, hmm. İşte. Wow! Oğlum minnacık nitro nereye uçtu lan? Ha arkadaşlar olmadı.
Arkadaşlar kaporta çekiliyor. Arkadaşlar araba gidiyor. Acaba hangi akıllı çöplüğün üzerine bina inşa ediyorsun? Kaçıyorum. Mükemmel diyorsun. Bizim benzinimizden yiyorsun. Burada duracağım ya. Burası inanılmaz bir şekilde yeniden video vermedi. Şaşırdım. Şöyle yapacağım. Oo! Allah. Arkadaşlar geri kalan unutmayı nerede harcayacağım çok iyi biliyorum. Evet, şuradaki lambalar. Allah! Arkadaşlar benzin zor hala. Ah, ah, arabadan mı tutacaksın? Geliyorum lan. Arkadaşlar gidelim. Hay ben. Arkadaşlar biliyorsunuz bu oyunun video başlattığında bir fantezisi var ya. Bir saniye. Arkadaşlar internet oyuna devam ediyoruz. İnternet şu an açık olmadığı için. Wow, oyunu niye akıl etmedim önceden? Manyak gibi yardırıyorum. Çekilin koçum. Arkadaşlar bunu bitirmeden bırakmayacağız. Öncelikle. Arkadaşlar bakıyoruz. Yes arkadaşlar böyle video çekeceğiz. Tövbe tövbe Ve ah mis gibi paramız da geldi. Arkadaşlar şimdi hemen gideceğim, benzine basacağım. Video izleyeceğim arkadaşlar. Kanser etti. Arkadaşlar burada da para geldi mis gibi işte. Daha sonra tekrar tamamdır. iki milyon paramız oldu. Arkadaşlar bu kadar ya. Arkadaşlar şöyle basacağız şimdi. Arkadaşlar bugün bir benzin basıp videoyu bitireceğim. Arkadaşlar görüşürüz. Eski, eski yerimize. Arkadaşlar reklam reklam çıkıyor. Ne yapıyorsunuz? Oh para. Yuh arkadaşlar. Bir takıldı bu kadar para verdi. yirmi milyon para. Efsane. Ben yapacağım şey ee, ben motorumu bayağı geliştireceğim. yedi milyon param kaldı. Gideceğim orada tekerleğe basacağım. Bence güzel olduk ya. Akşam motorumuzu yükselttik ve artık benzin çok yavaş gidiyor. Of, motor arızalandı. Kalkamıyorum biraz yani. Hı. Arkadaşlar bir bölüm geçecek araba süreceğiz ya. Arkadaşlar. Geç. Geçiyoruz. Haydi Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar uçabilirim.
Arkadaşlar şu an burada arabamız arızalanmıştı ama artık arızalanmadı. Gazla. Arkadaşlar bitiyor mu? Ah be! İşte çıksaydık bitiyordu arkadaşlar. Arkadaşlar demek ki biraz benzin alsak ya da biraz motor alırsak biter. Arkadaşlar ben şuradan bir video izleyeyim. O üç milyon para. Arkadaşlar bir de bir benzin alıp deneyelim. Evet, benzinimizi aldık. Yine de alayım. Tam şimdi işte. Allah! Neyse yaramaz abi. Benzinimiz güzel fazla ama bu arada buradan geçmez ya. Ee, Geçtik. Oradan geç kopik. Benzin var. Benzin var. Oraya da geçtik. Haydi koçum. Şuradan. Oradan da geçtik. Arkadaşlar bitiyor mu oyun? Arkadaşlar burada bitiriyor muyuz? Hayır. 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 Abi motor arızalansa, arızalanmasaydı bitiriyorduk. Arkadaşlar biz bir nitro alırız. Ve bu maçı burada bitiririz. Bitirelim ya. Hadi. Hadi. Yine Arkadaşlar tam burada. Allah! Nitro manyak olsun. Arkadaşlar şey yanlış bir şeye bağladık neyse.
Arkadaşlar, bu video on beş dakika içinde bitmeli yani. Çünkü öyle video olmalı. Video ge- geceyi bir buldu. Bayağı da video çektim. Oğlum, ne biçim bir harita işte. Hayır, hayır, benzin bitti işte arkadaşlar, bu kadar. Arkadaşlar. Arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi sakın. Arkadaşlar, yarın bu arabayı alarak gireceğim. Görüşürüz.